Kanalımıza hoş geldiniz. Bir Clash Royale videosuyla karşınızdayız. Kraliyet turnuvasını tamamladık ve Kraliyet turnuvasında ödülleri almaya hak kazandık. 12 galibiyetle gittik. Seri güzel gitti ve güzel ödülleri alacağız. 500 taş karşılığında ekranda gördüğünüz altınlar ve diğer kutu açılımları, bonusları alacağız. Başlıyoruz. 500 altını veriyorum. Öncelikli olarak büyülü öğe envanterine sığmayan ödülleri rastgele kartlara dönüştürsün mü kabul et dedim. Şimdi Joker kart aldım bir tane. Bunu efsanevi de kullanacağım. 10.000 altın. Gayet güzel. 5 tane Joker kart destansı. Çok iyi. Destansı kartların bulunduğu kutu açılımı. Öfke geldi. Bundan önce korumalar geldi. Zehir geldi. Prens geldi. Gayet güzel. Devam ediyoruz. 10.000 altın daha. 25 tane Ender Joker. Bir tane daha kutu açılımı. Altın. Joker kartlarda sıradanlar dolu. Bunlar hepsi altın olarak geliyor. Havan geldi. Uçan makine geldi. Çok güzel. Koçbaşı. Bunların hepsini fullleyeceğiz. Devam ediyoruz. 10.000 altın daha. 25 adet Joker. Devam ediyoruz. Ve Mega Yıldırım sandığı. Burada Joker kart verdi sıradan. Elektro Ruh. Aman Allah'ım. Joker Ender geldi. 19 tane. 6 tane daha. Efsanevi geliyor. Efsanevi geliyor. Efsanevi geldi. Bir adet efsanevi daha geldi. 2 efsanevi oldu. Burada maxlayacağımız efsaneviler de olacak. Şimdi burada ikisinden birini seçeceğiz. Ben burada altına oynayacağım. Dolayısıyla domuzları seçeceğim. Seçtim. Hem puan aldım hem altın aldım. Burada şimdi Yine altına oynayacağım. Ekstra altın için roketi seçtim. Bana altın önemli. Burada sağdakini seçiyorum. Buz golemi. Gayet güzel. Devam ediyoruz. Burada max seviye olan sağdakini seçiyorum. Çünkü bana ekstra altın lazım. Barbarlar. Çok iyi gidiyoruz. Burada da ekstra altın olanı seçeceğim. Hem yükselttim hem altın geldi. Şimdi efsaneviler geldi. Çok heyecanlıyız. Şimdi ekstra altın 20.000 bana çok daha cazibeli geliyor. Çünkü efsanevi tarafta joker kartlarım var. Ben sağdakini seçiyorum. Mega Şövalye. Altını bayağı bir biriktirdik. Şampiyonlardan geliyor. İnanılmaz. Soldakini seçiyorum ve güçlü madenci açıldı. Güçlü madenci yükseltilebilecek bir kart şu an. 14 seviye oynayacağım ve benim destelerimde güçlü madenci yoktu. Gerçekten dört dörtlük, gerçekten çok güzel bir kart. 10.000 altın daha geldi. Devam ediyoruz. Ve 100 sıradan yükseltme geldi. Kraliyet turnuvası ödüllerini bitirdik. Şimdi diğer ekranımıza geçiyoruz. Burada öncelikli olarak bende olmayan güçlü madenci geldi ve görüyorsunuz 14 seviye yükseltilir durumda. Burada altın tarafına bakıldığında 162.000 altınımız var. Ve desteğime baktığımda aynanın görevinin tamamlandığını görüyorum. 9000 altın ödülünü de aynadan alıyorum. Ustalık rozeti geldi. 3. seviye. Altını da cebe koyduk. Şimdi ben burada kraliyet hayaletini yükseltmeyi düşünüyordum. Ve kutu açılımıyla bunu tamamladık. Şimdi yükseltmeye sıra geldi. Kraliyet turnuvası çok avantajlı oldu bizim için. Şimdi hayaleti yükselteceğiz. Hayalete geldik. Hayalet burada. Öncelikli olarak almış olduğumuz efsanevi jokerleri kullanacağız. Burada iki tane efsanevi jokerimiz var. Hemen kraliyet hayaletine koyduk.
Kraliyet hayaleti şu an 14 seviye olmaya hazır. Şimdi aşağıya iniyoruz. Kraliyet hayaletini gördük. Ve kraliyet hayaletini 14 seviye yapacağız. Şu an yükseltiyorum. Ve kraliyet hayaleti efsanevi 14 seviye oldu. Müthiş. Arkadaşlar çok güzel oldu. Hem kutu açılımı, hem kraliyet turnuvasındaki ödüller, hem yükseltmeler ve hem de bakıldığında burada onu da göstereyim. Yeni kart güçlü madenci. Bu güçlü madenci kartıyla sürekli Clash Royale'de, YouTube'da videolar çekiliyordu. Bundan sonra biz de video çekmeye başlayacağız Clash Royale tarafında. Şu an benim kupam 6000'in üstünde seviye olarak 6036'da. İsterseniz bir savaş yapalım. Şu anki elimizdeki kartlarla. Şu anki destemde olan kartlar Dev Goblin, Yıldırım, Elektro Büyücü, Avcı, Oklar, Ayna, Muhafızlar ve Balıkçı. Ben burada yeni çıkan kartı kullanmak istiyorum. Çünkü 14 seviye yükselmede balıkçı ile bir change edeceğiz. Ve hazırız. Şimdi change ettik. Başka bir şey var mı? Yok. Bir savaş atalım. Bakalım, kullanalım. Güçlü madenci nasıl bir kart? Heyecanlıyım. İlk defa güçlü madenci ile savaşa giriyorum. Burada oyunu bilmek çok önemli. Ve öncelikli olarak rakibini izlemek çok çok önemli. Şimdi karşımdaki oyuncu da üst düzey bir oyuncu. Hemen güçlü madenciyi koydum. Güçlü madenciyle saldırıya geçtim. Hemen diğer yere gittim. Gayet güzel. Evet, işte bu. Şimdi güçlü madenci sağ kuleyi vuruyor. Sağ kuleyi alacak. Oo. Güçlü madenci orayı komple bitirdi sayılır. Evet. Gayet güzel gidiyor. Bu arada buff gelen kartlar var. Buff gelen kartlar da bizi güçlendirdi ve ben buff olan kartlarla da oynuyorum. Oo, soldan bir saldırı geliyor şu an. Onu durdurmak için muhafızları koyacağız ama biraz orada hasar yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Maalesef o hasarı yedik. Yapacak bir şey yok.
Aynaya buff geldi arkadaşlar. Ben de buff geldikten sonra aynayı maxladım ve ayna kartıyla da oynamaya başladım. Karşımızdaki rakip de çok güçlü. Dolayısıyla karşımızdaki rakip bize zor anlar yaşatıyor. Fakat yenebileceğimiz bir rakip olduğunu düşünüyorum. Şu an Deli Dumrul gibi seviniyor ama son gülen iyi güler. Şu an çok güzel. Çok güzel gidiyor. Evet. Şimdi şuradan bir tane kart geliyor. Madem sen bizi alacaksın, biz de seni alacağız. Kusura bakma. Yalnız bayağı da saldırgan bir arkadaş bu. Bize saldırdı ama biz en azından bir tane şeyini alacağımızı düşünüyoruz. Soldan sağdan geliyor. En azından bir kuleyi alalım diyoruz. Güzel bir oyundu. Şunu alalım da en azından 2-1 bitsin oyun. Gayet zevkli ve güzel bir oyundu. Arkadaşlar, bu arada güçlü madenciyi kullanma fırsatını da yakalamış olduk. Bu kartı değişik kombinasyonlarla kullanacağız. İlk defa kullandık. Kartın seviyesi şu an 14'te. Yeni düzenlemede artık kartlarda farklı bir ustalık denilen bölüm getirildi ve bu bölümde size ilave kazanımlar da sağlanıyor. Benim videom bu kadar. Bir sonraki Clash Royale videosunda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri bekliyoruz. İyi günler. Görüşmek dileğiyle.